Suriye ordusunun sahadaki başarıları krizin başından beri muhalif olarak adlandırılan örgütleri destekleyen ülkeleri harekete geçirdi. O ülkelerin başını bilindiği gibi Suudi Arabistan çekiyor. Suudi rejimi Nubul ve Zehra zaferinin ardından Suriye'ye kara harekatına hazırız mesajı göndermişti. Suudilere bir destek de ülkedeki barışçıl protesto gösterilerini Suudi askerlerinin desteğiyle kanlı bastıran Bahreyn'den geldi. Onlar da kara harekatı için asker göndermeye hazır olduklarını açıkladı.
Suriye'de iki bin on bir yılında başlayan dış destekli iç karışıklıkta hareketli günler yaşanıyor. Suriye ordusunun sahadaki başarılı operasyonlarına hız vermesi, krizin başından beri muhalif olarak adlandırılan örgütleri destekleyen ülkelerde endişeye neden oldu. Lazkiye'nin tamamen terör örgütlerinden temizlenmesinin ardından Halep'te de iki bin on ikiden beri süren Zehra ve Nubul kuşatmalarının kırılması Suriye'deki krizde ibreyi Suriye hükümetinden yana çevirdi. Cenevre'de muhalif örgütlerin masayı devirmesinin ardından gelen zaferse ilk olarak Suudi Arabistan'da hareketliliğe sebep oldu.
العملية في بدايتها تهدف إلى حماية الشرعية في اليمن.
Suudi rejimi Savunma Bakanlığı Müsteşarı Suriye'ye kara harekatına hazır olduklarını açıkladı. Suudi Arabistan'ın o açıklamasının ardından benzer bir açıklamada Bahreyn'den geldi. Ülkedeki barışçıl protestoları Suudi Arabistan'ın gönderdiği askeri konvoyla kanlı bir şekilde bastıran Ali Halife rejimi, Suudi rejimi gibi Suriye'ye kara harekatına asker gönderebileceğini açıkladı.
أقولها لكم اليوم وبكل حزم وعزم.
Amerika ise Körfez ülkelerinden gelen bu teklifi memnuniyetle karşıladı. Savunma Bakanı Ashton Carter, kara harekatı fikrinden memnuniyet duyduklarını açıkladı.
Fighting. So this approach, that approach, is